Selamun aleyküm arkadaşlar. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Beni soracak olursanız iyiyim Allah arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bugün sizlerle beraber Fortnite oynuyoruz arkadaşlar. Fortnite'e yepyeni dop dolu bir güncelleme geldi arkadaşlar. Fortnite'deki bütün her şey değişti. Oyun maçtaki arayüzler, oyunda içindeki menüdeki arayüzler, her şey değişti arkadaşlar. Sizlerle beraber görmek istedim arkadaşlar. Denemek istedim. Fortnite'ı güncelledim. Dimdirek oyuna girip yayın kaydımı başlattım arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın. Yaklaşık bir ay, neredeyse bir aydır video atmıyorum arkadaşlar. Çünkü atmamamın sebebi işe başladım arkadaşlar. O yüzden iş serüvenine, kariyer serüvenine başladığım için bir türlü video atamadım sizlere. Kusura bakmayın. Dediğim gibi 3 hafta neredeyse işe başladı. 3 hafta olacak. İlk haftam iznim yoktu. İkinci haftam, yani geçen hafta iznimi kullandım, ilk iznimi. Onda da işlerim vardı. Hastane işlerim olduğu için vakit bulamadım, çekemedim. Bu iznimle sizlerle çekmeye çalışacağım arkadaşlar. İnşallah umarım beğenirsiniz. Güzel bir video olur dediğim gibi. Bu arada arkadaşlar iki haftada bir, dediğim gibi iki haftada bir, aynen iki haftada bir, artık bundan sonra iki haftada bir video gelecek. Öyle haftada bir ya da iki haftada bir video gelecek, haberiniz olsun. Lafı uzatmadan maçımıza başlayalım. Bu arada oyun o kadar değişmiş ve bir iki aydır, neredeyse 2-3 aydır o oyunu oynamıyorum. İnşallah hemen ölmem arkadaşlar. Güzel, hemen ölmem. Yeni güncellemede Battle Royale'de nereye çok kişi atlıyor, nereye az kişi atlıyor hiçbir bilgim yok. Büyük ihtimal o şeyin rotasında, uçağın rotasında ya da dalganın rotasında az gide o en uç kısma. Bakın, nasıl söyleyeyim?
Büyük ihtimal ya şuralara filan, şu anda buralara filan atlarlar. Şu büyük ihtimal şu kısımlara az atlarlar. Elimden geldiğince şura en uç kısmı, yani şuralara atlamaya çalışacağım. Az olan oyuncuların az indiği yere atlamaya çalışacağım ki size video çıkartabileyim. Çünkü oyunu unutmuş olabilirim. Cidden unutmuş olabilirim. O yüzden hemen öleceğimi bildiğim için oyuncuların, rakiplerin az olduğu yere şey yapacağız. Atlayacağım. En son inşallah her aha şey kalkmış arkadaşlar. Aynen otobüsten atlıyorduk ki otobüs olaya kalkmış herhalde. Bunun yerine surf şey dalga şey gelmiş. Aynen dalga gelmiş. Gördüğünüz gibi dalga gelmiş. Otobüs kalkıp böyle dalga ile atlayacağız herhalde. Anladığım kadarıyla. İnşallah güzel bir video olur. Ben o uç kısımları atlamak istiyordum ama. Ya yapma be, hemen öleceğim ya. Ya yapma be ya. Of. Şu an %90 gitti ya. Ortalara doğru gitmek istiyorum arkadaşlar ya. Şuraya baksam ne olur? Allah'tan araba buldum. Chat, arkadaşlar Allah'tan araba buldum. De, hemen hızlıca arabayla giderim diye düşünüyorum. Harbi oyun cidden değişmiş.
Araba neredeydi? Araba nerede? Ha, burada. Ben %100 öleceğim. Ölmemek için hemen şöyle. Ben hiç bulaşmayacağım onlara. Araba hasarını nereden görüyorduk ya? Benim 3 tane gelişim var. 3'ü de izliyor. Benim cidden araba bulmam lazım. Arkadaşlar cidden benim araba bulmam lazım. Yoksa bu araba şeyi gözükmüyor. Büyük ihtimal araba şeyde kalktı. Araba cidden benzinlik herhalde kalktı arkadaşlar bildiğim kadarıyla. Ha bakın bu kısımlar açılmamış demek ki. Anladım kadarıyla. Adam var, adam var çaktırmadan. Gerçekten oyun, harbi oyun.
Şimdi arkadaşlar ben %100 öleceğim. Orası kesin. O yüzden ölmemek için ben buradan bir topuklayalım. Cidden oyun cidden değişmiş. Arkadaşlar cidden oyun değişmiş.
Şöyle. Hemen. Aa, olmadı. Neyse arkadaşlar, bu olsun. İyi, güzel bir maç oldu. Sizin önü gözünüzün önünüzde gördüğünüz gibi. Çok güzel bir video olmuştur. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Goodbye, bye bye. Bir sonraki videoya görüşmek üzere.